Merhaba çocuklar, bugün sizin için Asya ile beraber bir faaliyet hazırlayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, arkadaşların seni de çok özlemişlerdir Asya'cığım. Şimdi ne yapacağımızı anlatalım. Soda şişelerimiz var. Böyle tombik soda şişeleri aldık.
Böyle tombik soda şişeleri. Aslında burada çıkartmalar vardı. Balon ekledik ve gitti.
Evet, balon geçirdik Asya'nın soda şişesine ama ben sade yapmak istedim. Biz ikimiz de soda şişeleriyle vazo yapacağız bugün.
Evet.
Şöyle bir,
Şimdi şunu şöyle bağlayacağız.
sen bağlıyorsun herhalde. Tamam. Şöyle bir dantel parçam var. Bunu soda şişemin altına bu şekilde geçireceğim. Sen yapıştırmak istemiyor musun Asya'cığım? Bağlayarak mı yapacaksın?
Yapıştırmayacağım.
Tamam. Benden istediğin bir şey olursa söyle, tamam mı?
Tamam.
Herkesin faaliyeti kendine özgü olmalı tabii ki. Ben bu şekilde dantel parçamı, evet. Yardım istediğin zaman söyleyebilirsin.
Tamam.
Tamam. Çok güzel oldu. Soda şişesini kaplarken tabii yine korona günlerinde olduğumuz için evde olan malzemelerimizi kullanıyoruz. Evde istediğiniz malzemeyi kullanarak yapabilirsiniz. Bu bir artık materyal çalışması zaten. Dantelli alt kısmını kapladım ben.
Ben bu danteli de kullanacağım.
Evet, o bir tül.
Bu dantel böyle tül ama şu böyle benekleri var.
Hı.
Onlar da tüyden.
Evet. Benim de böyle bir su taşı mı diyoruz buna? Su taşıydı galiba.
Makası oradan verir misin?
Tabii ki tatlım. Al bakalım. Arkadaşlarım da evde bizim yaptığımız kukladan yapmışlar. Sen gördün mü Asya'cığım?
Gördüm.
Ne demek istersin arkadaşlarına korona ile ilgili? Söylemek istediğin bir şey var mı?
Korona çok kötü bir hastalık. Herkese bulaşıyor.
Evet.
Ama inşallah bize bulaşmaz.
İnşallah. Peki ne yapsın arkadaşların? Ne yapsınlar bu hastalığa karşı? Ne demek istersin onlara?
Doktora gidip ilacı alabilirler ya da ilacı bulduklarında alabilirler.
Birisi ilacını bulursa alabilirler <laughs> diyorsun. Evet. Biz aslında ne diyoruz? Evde kal diyoruz, değil mi?
Evet.
Biz neredeyiz?
Evdeyiz.
Biz hep evdeyiz.
Evimizde kendi kendimize çalışıyoruz. Bakın böyle bir süs de yaptık. Şu ipimle de ağız kısmını süsleyeceğim. Minik bir silikon parçası değdirdim ki sararken kolay olsun. Sen neler yapıyorsun Asya, anlatmıyorsun.
Ben bunu şimdi kestim.
Hı.
Bunu böyle bağlayacağım.
Evet. Sen niye hep bağlayarak çalışıyorsun? Bağlamalar açılmasın sonra bak.
Açılmaz.
Sağlam bağlıyorum diyorsun.
Evet, sağlam bağlı. Ben bir de böyle sıkıyorum.
Evet.
Yani ben bir de bunları böyle sıkıyorum da şey yapıyorum.
Tamam.
Yani. Acaba bunu nereye koysam?
Acaba bir şarkı söylesen olur mu arkadaşlarına? Belki onlar da hatırlamak isterler şarkılarımızı.
Tamam. Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 cik, cik cik diye ötsün diye.
Ötsün diye.
Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Aferin kızıma. Çok güzel söyledin. Nasıl gidiyor?
İyi.
İyi bakalım.
Ben galiba bunu yapıştırmayla yapacağım.
En çok okulda ne yapmayı özledin Asya?
Oyun oynamayı.
Evet. Bakın.
Bunu buraya yapıştırsam mı?
Şöyle küçük bir süsüm var. Bunu da eklemek istiyorum.